Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız uzun zamandan sonra D L S oynayacağız sizinle birlikte. Takımım değişti. Uldiris var forvette, yanında Santos, kalede Branchroin var. Rollerde Branchroin'in kaptan kalecimiz yani. Serbest vuruş da Uldiris'e koyalım. Penaltı Uldiris'de, sol ve sağ kornerde e, Valencia'da olacak. Şurada kondisyon tekniğimiz varmış. Uldiris'i bir geliştirdikten sonra şu maça girelim. Takımı göstereyim. Şöyle rollerde takımım güzel.
Ne oldu, ağlamadım.
Yo, oyun oynama.
Ağladın mı?
Oyun oynama.
Hayır.
Uldiris başlattı Pinto. Valencia Santos'a gitmedi.
Gulge.
Josella aldı şimdi Josella. Verdi Uldiris'in arkasına. Uldiris verdi Josella. Josella'nın serbest vuruşu, direkten dönen top. Direkten dönen top. Taç bizde. Pinto Manu'ya güzel pas. Manu uzaktan şut dışarıda. Az önce Galatasaray'ın direkten dönen bir topu var. Hoppala, Josella aldı topu. Uldiris'e verdi. Uldiris. Uldiris vurdu, gol! Gol, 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 gol. dokuz numaralı formasıyla Uldiris. Uldiris. Santos koşuyor arkasında. Santos'un golü yok şu anda takımında. Uldiris aldı. Uldiris. Uldiris. Hızlı atik ilerliyor. Uldiris. Santos'un önüne bir pas geldi ama ceza sahası içinde kaleci uzandı aldı. Bir gol şansı kazanmıştı Galatasaray ama kaptırdı topu. Uzak bölgeye kaleci, taç atışı. Taç Galatasaray'ın. Pinto yanına kullandı hemen Valencia. Valencia Santos'a verdi. Santos. Santos. Yukarıdan aşırtmalı bir pas denedi ama olmadı. Nadir. Nadir aldı şimdi topu. Nadir yine kaptırdı. Nadir yine aldı. Nadir. Nadir. Verdi. Uldiris. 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 Topu aldı. Uldiris. Uldiris. Uldiris vurdu. Gol! iki sıfır.
sıfır. otuz ikinci dakika. Yani normalde saniye ama boş ver. otuz ikinci dakikada gol. iki sıfır. Santos aldı. Santos. Santos bütün gücüyle ilerliyor. Santos. Los Sansa pardon Santos. Santos. Hop fake'ini de yaptı. Santos ortasını açtı. Valencia. Ama kaleci açıldı. Video çekiyorum lan, konuşma lan.
Zaten bir atayım
Gol yiyeceğim galiba. Hop izin yok hocam. Penaltı yaparız ama izin yok. Ver hocam kırmızı kart ver, umurumda öyle değil. Uf, kesin şuraya atacak. Gözümü kapatayım. Adam besin, adamsın be kalecim be. Penaltı be. Penaltı kurtardı. Şimdi Santos çok rahat. Hoppala Santos'un bir hareketi geldi ama çok boş yerde. Yine Santos aldı topu. Santos. İlk yarı iki sıfır. Evet maç Allah reklam girdi. Bekliyoruz. Ben maç istatistiklerine bakayım. Maç istatistikleri. Toplam dört şutum var. Hedefi bulan şutlarım iki.
Yastığı kaldır.
Tamam be. Galatasaray ısı haritası var şurada. Ha, benim takım. Burada karşı takımı. Tamam. Ee, pas tamamlama elli sekiz. Onlarınki daha iyi pas. Bir tane faulüm var. Bir tane sarı kart. sıfır offside, sıfır offside. iki sıfır yeniyorum. İstatistikler böyle. Haydi bakalım. Galatasaray ikinci. Evet arkadaşlar, bugünkü maç nasıl gidecek? Bugün Başakşehir'le maçımız var. Çok güzel bir maç olacak. Ee, Başakşehir'i çime gömeceğiz arkadaşlar. Başakşehir. Tahminimi söylüyorum. Tahminim üç sıfır veya üç bir. üç sıfır ya da üç bir biter. Ol hocam, hocam Allah'ını seviyorsan şu düdüğü çal ya. Ne oldu? Şeyde mi unuttun düdüğünü?
Abi.
Efendim. Video çekiyorum. Oy kaydı ama markete gitti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kaleciye verecektik. Korner çıktı. Kornerden gol nedir? Nasıl atılır?
Gol be! Gol be! Gol be! İşte bu be! Gördünüz mü he? Gördünüz mü arkadaşlar? Kornerden gol nasıl atılır? İzle izle golü izle. Arkaya gönderdiğim. Josela kafayı vurdu. Gol. Çok güzel bir gol. üç sıfır. Hop Santos. Haydi be Santos. Yaparsın be Santos. Ama Uldiriz'e vermek zorunda. Uldiriz. Ceza sahası dışı. Hakan'ı satmayacaktım. Hakan'ı sattım arkadaşlar. Bir videomda da söylemiştim. Hakan'ı sattım. Niye? Hakan normalde bir santimetreden gol atamadı benim şeyde. E benim sorunum bile değil. Ben Gö- Gökkuşağı çalımı da yapıyor. Mis gibi hem. Çok güzel çalımlar yapıyor ama bir santimetreden gol atamadı.
Abi seni geliyor.
Ne?
Sana geliyor.
Hadi be.
Arabayı yıkıyor.
Santos indirir mi? Haydi be Santos. Haydi Allah'ım ya. O top gitmese var ya.
Kalsan sana
Ben kayarım hocam onu. Hoppala. Hocam hiçbir şey yok, avantaj. Hocam avantaj. İki, iki adama kaydım lan aynı anda.
az kalsan çok hızlı atarsan
Hop. Güzel açtı ama birazcık da kötüydü. Hop. Ver Josella'ya. Takımı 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 o kadar ilgileniyorum ki. Takımın kralı oldum artık. Takımın her ismini ezber biliyorum. Ver bakayım kaleye. Kendi kaleme gol atan maldır. O yüzden maç bitti. Yes be. Maç bitti. üç sıfır. Uuu, bir de e, şeyimi göstereyim size, bakın. Formalarım. Deplasman forması. Üçüncü forma. Kaleci forması. Deplasman kaleci forması. Logom. yetmiş beş elmasım olsa yapacağım ama yetmiş beş elmasım yok. Takımımın adı zaten Galatasaray. Dur bakayım. Oyuncular. Santos kaç numara? altmış iki numara. Santos doksan dokuz alalım. Portekiz oyuncu. Sen doksan dokuza gir. Tamam. on altı, on iki. Ben bunların hepsini ayarlamıştım ama bunlar yine bozulmuş.
sekiz doksan dokuz dokuz on bir on üç on dört on beş on altı on iki. Boş ver. Menajer, menajerim Okan Buruk tabii ki de. Bir dakika büyük harflerle yazalım. Okan Buruk. Tamam. Kaydettim. Formam çok güzel. Tamam. Mükemmel bir antrenman yapalım. Allah senin gökkuşağına ya. Bu ne oğlum senin gökkuşağına ya. Bak Josela'nın şeyi çok iyidir. Şşş, kaleci tutmasaydı var ya. Bakın arkadaşlar kaleciyle gol nasıl atılır. Uy. Lan kaleci sizden güzel hareket yapıyor ya. Vallahi. Bakın şu bugu biliyor musunuz bak. Gidiyorum. Bak. Yap. Yap. Geldim. Hop yaptım bıraktım. Allah. Ver kaleciye. Kaleciye ver. Lan kaleciye ver he. Yap gökkuşağını. Çok güzel be. Yap. Sal. Bakın arkadaşlar top uzakta. Hay ova ne istiyorsun ya? Gol. Yes be. Evet arkadaşlar bu videomda bu son olsun. Yapıştır bakayım oradan Santos. Yok. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Bu video bu kadar sürdü. Hepinize görüşürüz ama daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp şu aşağıdan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize bay bay. Bu arada maçı seyretmeyi unutmayın. Bütün Galatasaraylılara, takımımıza başarılar diliyorum.